Evet arkadaşlar, şimdi Dursun'u almaya gidiyoruz. Rüzgardan dolayı sesim çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama konuşuyorum. Kadirhan, Taner, ben, Tuana ve Tuana'nın arkadaşıyla beraber. Bugün benim kameram arızalı olduğu için Dursun'un telefonunu kullanacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar, CBR kullanan kardeşimiz adı Tuana, Kadirhan'ın kardeşi. Motor aslında beni tanıyanların aşina olduğu bir motor. Çünkü bende de CBR varken yaklaşık 2 sene Kadirhan'la beraber gezdik. Sonrasında Kadirhan MT-7 aldı. Ben CBR'ı sattım, motorsuz kaldım. Ne alacağım konusunda kararsızken en son sıfıra yönelme kararı aldım ve gücümün yettiğince bir mt25 aldım. Şimdilik biniyoruz. Memnunum motosikletimden. Ben onu üzmezsem o beni üzmüyor. Gerçi üzecek bir kilometresi de henüz yok. Daha 1000 kilometreyi görmedim. Adını tam hatırlayamam da yani tanıdığım bir sima. Yaptığı ayıp. Sinyal yok. Herhangi bir uyarıcı levhası yok. Hani dörtlüsü falan yanıyor desek neyse.
Geldiğimizi göre de yola atlıyorlar.
Yazık, Tuana'nın hiçbir suçu yok.
<laughs> Aynen öyle.
Ne oldu, korktun mu? ABS'n olsaydı bir şey olmazdı. Neyse. Dönmeyelim oradan. Kendimi Apache lideri gibi hissediyorum. Daha doğrusu bir orkestra şefi gibi. Narin bir papatyayı koklarcasına gaz kolunu kavramış gibiyim bugün.
Al buraları.
Güzel havaların son günü. Kanka burası virajlı ya.
Evet arkadaşlar, bugün Tuana ile birlikteyiz. Tuana benim arkadaşım, Kadirhan'ın kardeşi. Genç bir motorcu kardeşimiz. Henüz 15 yaşında ve sana sorayım daha doğrusu Tuana, ne zamandır motosiklet kullanıyorsun?
Geçen yıldan beri.
Bir yıl oldu yani. İyi olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Kaza atlattın mı?
Evet.
Büyük müydü?
Orta.
Yani bir fiziksel hasarın var mıydı?
Hayır.
Laf arasında hemen sana hediyelerimizi takdim edelim biz her röportajımızda.
Şu an ses
Her röportajımızda ufak tefek hediyeler getiriyoruz. Seninkini cüzdandan çıkartmak durumundayım çünkü küçüktü. Bunlar bana hediye gelmişti. Ben de bunları parça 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 değer verdiğim insanlara veriyorum.
Olmayan Tiger'ım var.
Bizi kırmayıp bugün buraya geldiğin için teşekkür ederiz. Aynı zamanda kamera önünde ve kamera arkasındaki herkese de teşekkürlerimizi sunarız. Tuana, biraz bize kendinden ve motosikletinden bahset. Rahat mı?
Rahat. Yani yeni başlayanlar için en iyisi denebilir. Evet.
Kesinlikle diyorsun yani. Yakıt tüketimi nasıl?
Kilometre başına 20 kuruş.
Çok iyi.
Evet.
Yani ben şimdi bunları biliyorum çünkü ben de eski bir CBR 125 kullanıcısıydım bildiğiniz üzere. Boyun kaç?
1.60.
1.60 boya sence rahat bir motosiklet mi?
Rahat.
Çünkü benim CBR aldığımda boyum 1.65'ti. Yani hala küçüğüm de şimdi 1.74'üm. O zamanlar yani bana gayet rahat ama 1.61'ine göre de rahat diyorsun yani.
Gayet rahat hatta.
Evet, onun haricinde motosikletinde bahsetmek istediğin herhangi bir şey bize var mı?
Yok. Yok.
Artıları, eksileri nelerdir? Eksi yönlerinden bahset biraz.
Eksi yönü yok. Artı yönü tüm motorlardan daha iyi <laughs> olması.
Eksi yönü yok.
Evet. <laughs>
Fabrika çıkışı sanırım lastiklerin.
Evet.
Diyeceğim değil.
Bilmiyorum.
Evet diyorsun ama değil. Kadirhan, Pilot Street mi bunlar? Pilot Street değil mi? Evet, bende de aynısı vardı. Egzozun abisi, egzozumuz nedir?
Çin marka.
Çin marka. Sesini dinleyebilir miyiz?
Katalizör duruyor.
Evet. Ne yazık ki kontaktan kapatmamız gerekiyor. Bir eksi yönü buradan çıktı.
Evet.
Onun haricinde selektör tuşu yok motosiklette sanırım.
Onu kendi elinle yapabiliyorsun.
Ama yok yani, değil mi?
Yok.
Uzun kısa var burada.
Aynen.
Kara düzen marş, aynı bildiğimiz gibi eski tip.
Aynen. Evet.
Bunların üretimi kaç yılında son bulmuştu?
Bilmiyorum.
Sanırım 17 idi. Bu kaç modeldi?
17 olur. 12 veya 13. 13.
13. Memnunsun. Kilometren kaç binde?
Memnunum. 54.500.
En merak edilen sorulardan biri, motor yaptırdın mı?
Ne?
Yani daha önce motor yedi mi?
Hayır.
Yemedi. Gayet iyi. Yani çünkü genelde hani forum sitelerinde falan yok erken motor yiyor şudur budur. Genelde 250'ler için diyorlar ama 125'ler için de diyorlar. Ben şaşırmıyorum çünkü CBR 125 kullanıcıları genelde hani benim mesela ilk motorum CBR 125'ti. Abininki aynı şekilde, benim kuzeniminki aynı şekilde, senin aynı şekilde. Biraz daha motorları hani hor kullanıyoruz gibi sanki. Bütün acemiliğimizi atalım diye redline'dır, işte tek teker denemeleri, stopiler, şunlar bunlar. Motor da bir yerden sonra dayanamıyor tabii. Tuana'cığım bize konuk olduğun için teşekkür ederiz. Bizi kırmadığın için.
Rica ederim. Evet.
Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha özgün ve zengin içerikler için kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.